Merhaba arkadaşlar, sizlerle harika bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle Dubai vlog yapacağız arkadaşlar. Dubai'de sizin hakkında bilgilendireceğim ve sizlerle güzel gezimizi paylaşacağım. Ee, umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Şu, e, şu an biz İzmir'den geldik. Aktarmalı olarak gideceğiz. Ankara'dayız şu an. E, şimdi Dubai'ye uçağımızı bekliyoruz. Bu arada anlatayım. Biz ilk önce İzmir'den Ankara'ya bir saat süreyle geldik. Şu an Esenboğa Havalimanı'ndayız. Ee, şimdi arkadaşlar buradan Dubai'ye uçacağız. Şu an Esenboğa Havalimanı'nda tam yaklaşık dört beş saattir duruyoruz. O yüzden alıştım artık. Arkadaşlar Duty Free'ye geldik. Şimdi burada bakım ürünlerini satan bir yer. Ama o kadar güzel kokuyor. Bu şey değil mi arkadaşlar? Harry Potter'ın baykuşu Hedwig. Aynen öyle, şu an onu yapmışlar, onu görüyorum. Burada değişik oyuncak, oyuncaklar var arkadaşlar. Böyle Türkiye'nin değerlerini anlatan bir uyku yastığı var. Böyle küçük unicornlar vesaire var. Evet, onlar. Bunlar da uyku için herhalde satıyorlar. Bakın arkadaşlar, burada Kinder'in büyük, büyük büyük heykelleri var. İçinden yumurtalar çıkıyor. E, gördüğüm yeri yedi tane. Çok güzeller. Anlaşılan <laughs> Kinder sponsor olmuş arkadaşlar. Bakar mısınız? Kinder yeri. Milka'da sponsor olmuş anlaşılan arkadaşlar ama o kadar keyifli değil. Kinder'in oyuncakları da var. Milka'da yaptıkları için söyleyeceğim. Arkadaşlar uçağımız nereden geliyor görüyor musunuz? Bizim uçağımız olabilir bu. Evet, Türk uçağımız olduğuna inanıyorum. Pembe. Geliyor ya da gidiyor bilmiyorum. Biz de bunu göreceğiz. Arkadaşlar bir de sıcak çikolata içerken düştü. Daha yeni giymiştim oysa ki bir önceki rahatsız etmişti. <laughs> Yani artık mecburum giyiyorum. Çünkü uçağa gidiyoruz. Evet, o cam köprü. Buradan geçiyoruz. Robotik köprü. <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten gördüğüm uçak oymuş. Çünkü başka biz yok. Yeni açılmış bu arada. Bizim gittiğimiz firma biz. <laughs> İlk ben çekmiş oldum şu an efendim. Yerimizi buluyoruz. Yine aynı yirmi iki bu sefer yirmi iki oldu. Arkadaşlar Dubai'ye geldik. Ee, şimdi e, sıcağıyla da yüzleşmiş oluyorum. dört saatlik bir yolculuğumuz vardı. Çok çabucak geçti.
Evet, artık nem, nemden buha-, buhar olduğu gördüğünüz gibi arkadaşlar, nemden buhar olmuş e, koltuk direği. E, bakalım sıcakta da yüzleşmeyi deneyeceğiz.
Evet, İnanılmaz bir sıcak var gece bile.
Evet, size son durumu bildireceğim. Abu Dhabi'deyiz şu an. Her yer ışıl ışıl parlıyor. Arkadaşlar havalimanına geldik. Şimdi pasaport kontrolünden geçeceğiz. Ee, Türkiye'den çıkmadan önce bir kere geçmiştik. Şimdi bir daha kontrol olarak bir daha geçeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada çok güzel bir deve heykeli var. Şöyle gördüğünüz gibi. Kokusu böyle kendisi işlendi. Şu an Dubai Havalimanı, ay Abu Dhabi Havalimanı'ndayız. Evet, çok güzel bir deve heykeli. Arkadaşlar şimdi otobüsün gelmesini bekliyoruz. Normalde araba kiralayacaktık ama iki bin beş yüz liraya ama e, depozitosu yirmi iki bin kestiği için vazgeçtik. Şimdi maceraya hazır olarak otobüsle yolculuğumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar bekleme yerlerine böyle e, durakların içine e, böyle klimalı salonlar yapmışlar. Burada bekliyoruz. E, o da bizim sıcağından koruyoruz. Bir önceki geldiğimiz klimalı değil. Arkadaşlar küçük bir kafeteryaya geldik. Ee, evet bildiğiniz gözleme gibi bir şey aldık. Annemin çayı bu. Evet arkadaşlar bu çay. Hmm, kahveye benziyor. Benim de ayranım bu arkadaşlar ama sütten imalat edilmiş. Ballı sütle ayran içiyormuşuz gibi tadı geliyor. Neyse güzel, ben güzel sevdim yani. Arkadaşlar iki dirhem on beş lira. Arkadaşlar Birleşik Arap Emirlikleri Sarayı'na gidiyoruz. Şimdi size binaları göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi. Yeni bir bina gelişmesi olursa gösteririm.
Onun altına gir.
Otelimiz. Arkadaşlar bugün Abu Dhabi Rixos Otel'deyiz. Buraya bunun gibi büyük otellere istediğiniz gibi gezmek için gelebiliyorsunuz. Böyle bir başlangıç karşılığında. Ee, iyi havası gayet. Tabii ki üşümüyorsunuz. Yani e, sıcak değil. Dubai'deki sıcaklarından değil. Yukarı çıkıyoruz şimdi arkadaşlar. Ee, otelin dışında birazdan çekeceğim.
Burada oturabileceğimiz birçok alan var. Burası böyle arkadaşlar. Şöyle küçük göstereyim. Burada da ağaçlar var. Giriş salonu böyle. Çok güzel. Arkadaşlar havuzlu çok dolu. Burası da dışarısı.
Bunun altına gir.